Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bir tane altın gol, 3 tane milyonerler kazıyacağız. Bakalım bunlardan kar mı yapacağız, zarar mı yapacağız? 2'ye 8, 2'ye 4, 6'ya 7, 3'e 8, 4'e 5, 5'e 7, 5'e 8. 2 maçımız kaldı. 2, 2, 5, 4, 6. Evet, altın golümüz boş. 31, 15, 2, 6, 7, 10, 14, 4, 34, 37, 27, 2, 6, 7, 10, 15. Dışarıda 31 var. 13, 32, 9, 43, 20, 45, 12. 12 de yok. 21, 25, 40, 38, 3. Evet, aşağılardan bulduk ama 2 var yukarıda. 41, 36, 23. Bu kartımız da boş. 40, 23, 38, 24, 30 ve 13. 28, 39, 35, 46, 14, 42, 34, 44, 44 hep çıkıyor. 10 da çıkıyor zaten. 18, 49, 43, 33, 6, 20, 8, 5, 3, 26, 41. Bu da boş. 47, 36, 18, 1, 3 ve 49. 30, 27, 33, 29, 26, 38, 42, 24, 11, 6, 13, 28, 46, 31, 10, 4, 15, 41, 19 ve 48. Evet, buradan da herhangi bir ikramiye bulamadık arkadaşlar. 4 tane kart kazıdık. 4'ü de boş. Herhangi bir ikramiyemiz yok. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videomu baktığınız için teşekkür ederim.